Hanımefendiler, beyefendiler, teferruata hoş geldiniz. Ekrem İmamoğlu İstanbul'u tek başına alabilir mi? Şimdi hafta sonu yerel seçimler var ve yerel seçimin en önemli, en büyük sorusu bu ve bundan ibaret. Şu anda Türkiye'nin gündeminde bu var sevgili izleyenler. Yerel seçim İstanbul'a kilitlenmiş durumda. Türkiye'nin kaderi İstanbul olmuş durumda. Evet, Ekrem İmamoğlu iki bin on dokuzda seçimi kazandığında bir ittifak söz konusuydu. Yani bir Millet İttifakı vardı, İYİ Parti, C H P bir aradaydı. Ekrem İmamoğlu'na destek veren diğer partiler vardı. DEM Parti, o günkü H D P aday çıkarmamıştı. Selahattin Demirtaş attığı birkaç tane tweetle çok önemli bir rol oynamıştı. Karşısında da Erdoğan, Devlet Bahçeli, A K P, M H P, Abdullah Öcalan filan bunlar bir ittifaktılar. Ekrem İmamoğlu İstanbul'u kazanmıştı. Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'u o zaman kazanması bizim için sürprizdi. Bugün de kazanırsa sürpriz olacak bana kalırsa. Çünkü bu kez Ekrem İmamoğlu tek başına. Karşısında Erdoğan var. Erdoğan'ın aday diye gösterdiği Murat Kurum var. Onunla beraber bütün bakanlar kurulu var. Onunla beraber Tansu Çiller'i var, Cübbeli Ahmet Hocası var. Ve bu arada iki bin on dokuzda Ekrem İmamoğlu'na destek veren partiler hepsi ayrı ayrı aday çıkardılar. DEM Partisi'nin adayı var. Yani dengeler çok böyle bıçak sırtı gidiyor sevgili izleyenler. Ekrem İmamoğlu tek başına bu seçimi kazanır mı, kazanamaz mı göreceğiz. Pazar günü akşam belli olacak her şey. Bu soruya cevabı halk verecek bana kalırsa. Eğer halk iki bin on dokuzdaki tekrar edilen seçim gibi haksız hukuksuz bir şekilde tekrar edilen ikinci seçim gibi çok büyük bir farkla Ekrem İmamoğlu'nun belediye başkanı olmasına karar verirse onu masa başında çeviremezler. Ama fark düşük olursa yine trafolara kedi girebilir, yine hiçbir şey olmadıysa bile bir şeyler olabilir, Yüksek Seçim Kurulu'nda bir şeyler dönebilir ve sonucu değiştirebilirler. Peki Ekrem İmamoğlu tek başına kazanırsa ne olacak? Bir kere çok büyük bir siyasi aktöre dönüşecek. En güçlü Cumhurbaşkanı adayı olacak. Erdoğan'ı defalarca yenmiş birisi olacak. Ve bu bana çok iyi bir şeymiş gibi gelmiyor sevgili izleyenler. Neden bu konuda tereddütlerim var? Çünkü önümüzde bir tane Erdoğan örneği var. Bakın bir mağduriyet cezaevine atılıyor. Ondan sonra büyük bir rüzgar yakalıyor. yirmi sekiz Şubat yıllarında desteğiyle ve ekonomik kriz, Türkiye dibi görmüş ekonomik anlamda Erdoğan bir kurtarıcı olarak geliyor. Ve uzun süre bunun ekmeğini yiyor. Hala o mağduriyetlerin ekmeğini yiyor. Hala Erdoğan'a sırf bu yüzden oy vermeye devam eden milyonlarca insan var. Şimdi Ekrem İmamoğlu'nun önüne bir sürü engel çıkarılıyor. Siyasi yasak kafasının üstünde sallanıyor. Her an siyasi yasak gelebilir. İstanbul'da ilk seçimde olanları zaten biliyorsunuz. Şimdi Erdoğan'ın tam kadro, sağdan soldan bulduğu bütün adamları İstanbul'a yığması ve Ekrem İmamoğlu'nun yalnız savaşçı olarak mücadele ediyor olması, sonrasında da seçimi bu atmosferde kazanırsa Ekrem İmamoğlu'nun üzerine bambaşka anlamlar binmiş olacak. Keşke oy kullanan ve aklını kullanabilen herkes adayları böyle sakin sakin incelese. Neler diyorlar, neler vaat ediyorlar, tutarlı mı, sözlerini tutabilirler mi, dürüst mü, çalışkan mı, liyakatli mi? Ya normal bir seçim olsa keşke.
Ama şu anda ben Twitter'da görüyorum, Ekrem İmamoğlu'na destek veren insanların bazıları sırf şu yüzden destek veriyorlar. Bu adam tek başına, bu adamın karşısında on yedi bakan var, bu adamın karşısında bütün bir devlet gücü var, bu adamın karşısında bütün medya var. O yüzden destek vereceğiz diyorlar. İşte bu çok normal değil. Ama Türkiye'nin şartları bizi hep bu anormalliğe doğru itiyor. Bakalım Ekrem İmamoğlu İstanbul'u tek başına kazanır mı? Kazanırsa bunun sonucunda ortaya nasıl bir tablo çıkar, nasıl bir atmosfer oluşur hep beraber göreceğiz. Ama yerel seçim İstanbul demek şu anda. Erdoğan bu hafta sonu İstanbul'da yeniden Büyük İstanbul mitingi yaptı. Ekrem İmamoğlu'nun rakibi Recep Tayyip Erdoğan. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Murat Kurum'un Ekrem İmamoğlu'nun dengi olmadığının hepimiz farkındayız. Hatta şöyle bir şey var. Ekrem İmamoğlu'nun dengi olabilecek kimse de kalmadı AK Parti'nin içinde. Erdoğan etrafında tamamen düşük profilleri bulunduruyor. Kendi liderliğini büyük göstermek için etrafında sivrilebilecek, liderlik yapabilecek, ön plana çıkabilecek hiç kimseyi barındırmadı. Kala kala Murat Kurum'a kaldılar. Evet, Murat Kurum da bunun farkındadır herhalde. Yani neden orada aday gösterildiğinin. Zaten, zaten AK Parti'ye oy verecek insanların içinden acaba yüzde kaç, binde, on binde, yüz binde kaç kişi çıkar ki Murat Kurum'un şahsından dolayı oy verecek? Şu anda Erdoğan var masada. Erdoğan bütün kariyerini, itibarını, bütün bakanlar kurulunu, devletin gücünü, bütün örtülü ödeneği, her şeyi, Cumhurbaşkanlığının bütün imkanlarını İstanbul'a yatırdı. Bazı yorumlar var, görüyorum işte Dışişleri Bakanı gelmiş İstanbul'da esnaf geziyor. Ey Hakan Fidan, büyük kahraman değil mi? TikTok'ların kralı böyle, Kurtlar Vadisi Hakan Fidan takılıyor böyle. Bir bakıyorsunuz İçişleri Bakanı, tarafsız olması gereken bakan ne işi var seçim çalışmasında? Ulaştırma Bakanı tarafsız olması lazım. Adalet Bakanı tarafsız olması lazım. Normalde biliyorsunuz seçim dönemlerinde istifa eden bakanlar olurdu. Onların yerine bürokratlar geçerdi. Bunun sembolik de bir anlamı vardı. Denirdi ki seçimlerde tarafsızlık falan filan. İşte yorumlar var işte Türkiye'nin devlet geleneği ne hallere düştüğü, ne büyük bir o utançtır bu filan. Yani Erdoğan çok uzun zamandır kazanmayı önemsiyor. Sadece kazanmayı önemsiyor. Nasıl kazanmış? Kazanırken ahlaklı bir şekilde mi kazanmış? Erdemli bir şekilde mi kazanmış? Geçmiş olsun. Onlardan vazgeçeli o kadar uzun zaman oldu ki. Ya bu adamlar Gazze bombalanırken otuz beş bin insan neredeyse katledilmişken İsrail'le ticarete devam ediyorlar. İsrail'le ticareti kesin diyen insanları gözaltına aldırıyorlar. Yani öyle onurlu kazanmak, ahlaklı kazanmak, devletimizin itibarı, devlet ciddiyeti filan. Geçiniz, anayasayı tanımayan, anayasayı çiğneyen, Anayasa Mahkemesi'nin kararlarına saygı duymayan, uymayan bir adamın İstanbul seçimini kazanmak için onurlu, erdemli. Ya Cumhurbaşkanlığı seçiminde bu adamlar montaj videoyla, sahte videoyla propaganda yaptılar. Önceki İstanbul seçimini kazanmak için APO'dan mektup aldı bu adamlar ya. APO'nun kardeşini devletin televizyonuna çıkardılar. Sırf İstanbul seçimini kazanabilmek için birinci turda Ekrem İmamoğlu'nun kazandığı seçimi iptal ettirdiler.
E dolayısıyla da zaten o bakanların ne önemi var, ne hükmü var, Murat Kurum'un ne değeri var? Her şey Erdoğan'ın itibarı ve Erdoğan'ın gücü için yapılıyor. E dolayısıyla da bunların hepsini sahaya sürüyorlar. Ne olursa olsun kazanmak istiyorlar. Nasıl kazandıklarının hiçbir önemi yok. Hem de çok uzun zamandır öyle bir kaygıları yok. O teferruatla hiç uğraşmıyorlar. O yüzden de Erdoğan bu kez de İstanbul'u kaybederse Ekrem İmamoğlu'na karşı çok büyük kaybetmiş olacak. Bunun herkes farkında. Ve Rusya'da, Moskova'da korkunç bir terör saldırısı yaşandı. Korkunç. Yani hangi cümleyle anlatabileceğim, nasıl tarif edebileceğim bilmiyorum. Sonuçta hepimiz gördük, izledik, okuduk. Herkes biliyor, o yüzden detaylarına girmeyeceğim. Ama neyine üzüleceğini şaşırdım bu saldırının. Katledilen masum insanlara mı üzüleceğiz? Öncelikle onlara üzüleceğiz tabii ki. Hangi oyunun kurbanı oldular? Hangi güç savaşının kurbanı oldu o masum insanlar? Bu saldırıyı yapan canavarların bazılarının Türkiye'den gitmiş olmasına mı üzüleceğiz? Bu canavarların güya Müslüman olmalarına mı kızacağız, öfkeleneceğiz? Ya da bu saldırı sonrasında Putin gibi bir diktatörün bunu ne amaçla kullanacağına dair mi endişeleneceğiz? Yani nereden bakarsanız bakın çok korkunç bir tablo var. Katledilen masum insanlar, birilerinin piyonu olan terörist canavarlar ve o canavarların Müslüman kimliğinde bu işi yapmaları, sonrasında Putin'in bunu tamamen kendi amaçları doğrultusunda Allah'ın lütfu olarak kullanmaya kalkışması korkunç sevgili izleyenler. Nereden bakarsanız bakın korkunç bir saldırı var. Yani şu anda ölü sayısı da artıyor çünkü ağır yaralılar var. Yani yüz elliye yaklaştı ölü sayısı. altı bin insanın bulunduğu bir konser salonuna böyle bir saldırı, üstelik saldırıdan sadece bir hafta on gün önce Amerika'nın, İngiltere'nin istihbarat örgütleri kendi vatandaşlarını uyarıyor. Terör saldırısı olabilir, kalabalık yerlere gitmeyin diye. Ve bu uyarıları Putin, Rusya'nın itibarına yönelik dış güçlerin saldırısı bla bla, klasik işte. Öyle bir şey yok diyor. Sonra oluyor, bu saldırı oluyor. Maalesef oluyor. Sonra diyor ki siz nereden biliyordunuz? Siz mi yaptınız? Ukrayna mı yaptı? O mu yaptı? Bu mu yaptı? Şimdi Putin bakacak buradan en karlı nasıl bir sonuç çıkaracak? Onun için uğraşıyor. Ve bu kadar büyük bir saldırının, bir devletin, Rusya gibi bir devletin, istihbarat uzmanı ve bir kontrol manyağı olan Putin gibi bir liderin ülkesinde böyle bir terör saldırısının devletin haberi olmadan olmuş olabileceğine, istihbaratın bunu fark etmemiş olabileceğine ben inanmıyorum. İnanamıyorum yani. Masum insanlar korkunç şekilde katlediliyorlar. Bakalım bunun sonrasında dünyanın başına daha ne felaketler gelecek. Ve Türkiye adına endişelenmemiz ve ciddiye almamız gereken de şöyle bir haber var sevgili izleyenler. İngiliz Özel İstihbarat Raporu. IŞİD Türkiye'deki seçim öncesi saldırılar düzenleyebilir. Böyle şeyleri okuduğumuz zaman ve bu raporlar, bu haberler batıdan geldiği zaman Türkiye'de genel bir şey var. İşte Amerika'dan, İngiltere'den geldiği zaman deniyor ki ya bunlar işte dış güçler vesaire. Evet, dış güçler Türkiye'nin iyiliğini istemiyorlar filan diye, tamam mı? Böyle tamamen ön kabulle hareket edelim.
Ama bu uyarılar sonrasında birçok kez haklı çıktıklarını da unutmayalım. Kendi vatandaşlarını uyarıyorlar. Amerikan konsolosluğu açıklama yapıyor kendi vatandaşlarına, diyor ki şuralara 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 gitmeyin. Ve IŞİD dediğimiz bu canavarların Türkiye'nin içinde Cumhuriyet tarihinin en korkunç terör saldırılarını yaptıklarını biliyoruz. Ve Türkiye'de sadece son altı yedi ayda dört yüzden fazla silahlı örgüt, çete, organize suç örgütü filan çökertildi, çökertilmeye devam ediyor diye İçişleri Bakanı sürekli Twitter'dan şov yapıyor. Ama buna rağmen Türkiye güvensiz bir ülke. Çünkü şu anda Türkiye'nin İçişleri Bakanı gidiyor İstanbul'da kasap geziyor, manav geziyor. Ya Türkiye'nin her tarafında savaş var. Türkiye adeta bir ateş çemberinin ortasında kalmış. Bizim İçişleri Bakanımız İstanbul'da kasap geziyor, manav geziyor. Murat Kurum'a oy istiyor. Ve Türkiye'nin ekonomik tablosu. Erdoğan İstanbul seçimini kazanmak için şu an yapabileceği her şeyi yapıyor gördüğünüz gibi. Yani bütün detaylarına girmemize gerek yok, uzun uzun konuşmaya gerek yok. Tablo gayet net. Ekrem İmamoğlu diye bir adam var. Aday. Bunun karşısında Erdoğan bütün ordusuyla, bütün kadrosuyla İstanbul'da elinden gelen her şeyi yapıyor. Ve son güne kadar da yapmaya devam edecek. İstanbul'un bütün ilçelerinde Erdoğan'ın miting yapma ihtimali var şu anda sevgili izleyenler. Özellikle seçimin son birkaç gününde, seçime kalan son birkaç günde Erdoğan şehir şehir gezecek, ilçe ilçe gezecek İstanbul'da. Ama şöyle bir durum var bakın. Erdoğan'ın elinde normalde mesela emeklilere zam yapmak gibi bir kart vardı. Bunu kullanmadı. Emeklilere gerçekten böyle hatırı sayılır bir zam yapması lazım bu arada. Sadece seçim yatırımı olarak söylemiyorum bunu bakın. Erdoğan sonuçta örtülü ödenekten millete para dağıtıyor. Şu anda para dağıtıyor, bunu biliyoruz bakın. Devletin bütün imkanlarını kullanıyor ama ekonomiyi ne hale düşürdüklerini özetleyen bir durum var. Böyle bir durumda Erdoğan için hayati anlam taşıyan İstanbul seçimine etki edebilecek emekli maaşlarına iyi bir zam yapma kartını Erdoğan kullanamıyor. Ekonomiyi ne hale düşürdüklerini görün ve diyor ki emekliye zam seneye, yeter ki aramıza kimseyi sokmayalım. Ne demek bu? Siz yeter ki bizi seçin diyor, seneye zam yapacağız diyor. Seneye zaten yapacaksınız. Ama mesele şu değil sevgili izleyenler. Emekli maaşı önümüzdeki yıl yirmi bin lira da olabilir. Asgari ücret otuz bin liraya kırk bin liraya da çıkabilir. Ama ekonomi kötü gittiği müddetçe bir süre sonra, ben öyle şakasına söylüyordum ama bu gerçek olacak. Bir süre sonra herkes milyoner olacak Türkiye'de. Evet, milyon maaş alacaksınız. E bunu yaşadık çünkü. Bunu yaşadık. Türk lirasından altı sıfır atıldığında hangi paraları telaffuz ediyorduk? Hangi sayıları telaffuz ediyorduk? Bir düşünün. Türkiye tekrardan o günlere dönüverir yani. Çünkü ekonomiyi ayakta tutabilecek her şeyi teker teker kestiler. Bütün direkleri yıktılar. Bütün sütunları yıktılar. Artık ekonomi iyiymiş gibi göstermek için Merkez Bankası'nın kasasında kalan bütün dolarları, dövizleri satıyorlar ve dövizi baskılıyorlar. Bu arada faizler yükseliyor. Erdoğan iktidara geldiğinde faizler yüzde kırk yedi idi, şimdi oldu yüzde elli. Evet, yani durum bu. Erdoğan emekliye zam bile veremedi. İki ihtimal var. Ya seçimi kazanacağından emin, ben bu zammı yapmasam da seçimi zaten kazanırım diyor. Ya da bu zammı yapamayacak kadar ekonomiyi batırdı dünyanın en büyük ekonomisti. Sizce hangisi?